Dediler ki, Estaizu billah, Cenab-ı Hak belli bir kesimin imanıyla alakalı olarak dedi ki, وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا. Biz gökleri ve yeri ve her ikisinin arasındakileri boş yere yaratmadık. Zira belli bir, şu da bir alternatif. Bir kısımları dediler ki gökleri ve yeri sadece bir tek ilah yarattı. Ama yarattıktan sonra kendi haline bıraktı. Cenab-ı Hak ne diyor? مَا خَلَقْنَاهُمَا بَاطِلًا. Biz bu ikisini boş yere yaratmadık. ذَٰلِكَ ظَنُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Biri çıksa içimizden dese ki peki böyle olsa biz nereden bileceğiz? Belki de hakikaten tamam gökleri ve yeri tek bir yaratıcı yarattı. Bu gözle görünür bir hakikattir. Ama bu yaratıcının bizleri sınayacağı, imtihan edeceği, sonra öldükten sonra mükafat yahut azap ile karşılık vereceği, bunları ekliyorsun, bunları ben gözlemimle göremiyorum derse, ayette geçen ifadeyle Cenab-ı Hak diyor ki ذَٰلِكَ ظَنُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Yani göklerin ve yerin sadece bir tek ilah tarafından yaratılıp sonra başıboş bırakıldığı, belli bir sınava, belli bir sürece sokulmadığı, yarattım işte eğlensinler kullar diye düşünülen zihniyet, anlayış var ya, bu anlayışı Cenab-ı Hak zan olarak niteliyor. Bu bir zandır. Zira bunların elinde bir delilleri bulunmamaktadır. Bunlar Allah bize bir elçi gönderdi ve bu elçi bize diyor ki bak burada Allah bize hitap ediyor ve diyor ki gökleri ve yeri ben yarattım ve işte başıboş bildiğiniz gibi yaşayın, sonra bir ara, bir ara sizi yok edeceğim, bu da benim zevkim demiyor böyle bir şey. Ellerinde böyle bir kanıt yok. Bunu sadece zan ile söylüyorlar. Halbuki bunun tam tersi kanıt ile sabittir. Allah gerek Hazreti Muhammed'e gerek önceki peygamberlere, insanlara elçiler göndererek hep onlara onları bu yaşam ile sınadığını ve bu yaşam sonrasında onları tekrardan yaratıp ödüllendireceği yahut cezalandıracağını Allah elçileriyle insanlara hitap ederek bildirmiştir. Bunun kanıtları var ama diğer düşüncenin bir kanıtı yok. O bir zandan ibaret. Böyle de bir felsefi yaklaşım var. Göklerin ve yerin tek bir yaratıcısı, ilk tetikleyici güç olarak tek muharrik gücü öngörüyor. Yani yaratıcıyı, tek bir muharrik yaratıcıyı. Yalnız, yalnız ondan sonrasını kendi başına bırakılmış bir alem olarak öngörüyor. Cenab-ı Hak da bunlara kafirler dedi. Kaldı ki bunlar da Cenab-ı Hakk'ın tek ve bir olduğu gerçeğini biliyorlardı. Ama yine kafirler, çünkü bunlar Allah'ın elçileri vasıtasıyla gönderdiği bilgiye itibar etmeyip zanları peşine devam ettiler. Dediler ki evet, yerlerin ve göklerin yaratıcısı Allah ama bizi kendi halimize bıraktı. Bunlar da kafirlerdir. Zira bir kısmından sonra zanna tabi oldular.
Biz diyoruz ki Kur'an'ın ifadesiyle Allah elçileri vasıtasıyla insanlara hitap etmiştir ve biz bu hitapların hepsine iman ederek bu dine giriyoruz. قُلْ فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا أَتَّبِعْهُ. Siz bize Allah katından, yani yegane tek ilahtan bir hitap getirin. O gerek Musa'ya indirilenden gerek Muhammed'e indirilenden daha hidayet edici olsun. Biz bunları bırakıp ona tabi olalım diyoruz. Ellerinde bir hitap varsa bunların Allah'ın yaptığı bir hitap, onu getirsinler, ona tabi olalım. Aksi takdirde biz elde delil varken delili bırakıp zanna tabi olacak değiliz. وَاِنْ تَوَلَّوْنْ içerisinde şayet yüz çevirirlersenin içerisinde bu da bir alternatif olarak vardır. Yani bu bir ara çözümdür. Göklerin ve yerin elbette ki tek bir yaratıcısı var. Elbette ki ben tek bir yaratıcıya inanıyorum diye başlayan ama sonrasında ama ben ölüm sonrası bir yaşamı yaratacağından o yaratıcının veyahut bu yaşamımızda bizi belli şeylerden dolayı azap yahut e, mükafat vereceği bu sürece inanmıyorum diyenler de kafirlerdir. Bunların yaptığı neden makul, neden makul değildir derseniz şu nedenle ki bunlar bu söyledikleriyle sadece bir zannı seslendiriyorlar. Halbuki elçinin peşinden gitmek kanıta tabi olmak demektir. وَاِنْ تَوَلَّوْا, ey elçi, işte sana gönderdiğimiz kitap ile yalnız o Allah'a ibadet etmek ve sürekli kusurlardan ötürü bağışlanma dileyip yüzünü Allah'a dönerek senin bahsettiğin bu kitabın getirdiği süreçten ayrılacak olurlarsa de ki onlara işte bu andan itibaren siz yanlış yapıyorsunuz ve bu yanlışınızdan ötürü bir cezaya müstahak oluyorsunuz. Ben sizin adınıza söylüyorum, büyük bir günün azabından ötürü korkuyorum sizin için. İnni ahâfu aleykum azâbe yevmin kebîr. İşte aynı ayetin daha sonuna geldiğimizde Cenab-ı Hak yalnız Allah'a ibadet etme gerçeğini, bilme gerçeğini değil, ibadet etme gerçeğini, elçinin sadece uyarıcı yahut müjdeleyici olduğu gerçeğini, sürekli kusurlardan ötürü bağışlanma dilemek ve hayatı Allah'a yönelterek yalnız onun için yaşamak gerçeğini, bunun içerisinde hayatta daha başlayan mükafatı, güzel bir metayı ve sınırlı, süreli bir yaşamı ve fazladan yapılacak her türlü ibadetin karşılığını andıktan sonra bu kez caydırıcı olarak azabı da yine aynı ayet-i kerimenin içerisinde andı. İşte bu ayetinin, ayetin yani Hud suresinin sadece üçüncü ayeti dinin bütün unsurlarını kendi içine almış, kendi içine toplamış bir ayeti kerimedir. Zira bu ayet ile Cenab-ı Hak kitabın Neden gönderildiği gerçeğini ortaya koyuyor. İnni ahâfu aleykum azâbe yevmin kebîr. Ben sizin için büyük bir azabın veya büyük bir günün azabından korkuyorum. Dördüncü ayeti kerimeye geçersek, Estaizu billah. İlallahi merci'ukum ve huve alâ kulli şeyin kadir. Dönüşünüz o yegane ilahadır. O tek tanrıyadır. İlallahi. Buradaki Allah sadece tek bir ilah var ya, işte ona döneceksiniz. Bu bir isim olarak algılamayınız bunu. Bu böyle özel bir isim değil. Bu haddi zatında tek, yek, bir olmasından ötürü kendisine yegane tek tanrı manasında yegane tek ilah Allah diye e, verilen bir addır. İşte o tek ilaha döneceksiniz. Ondan başkasına değil, zaten ondan başkası da yok. İlallahi merci'ukum. Şu halde bizim inancımız, Kur'an'ın bize öğrettiği inanç, göklerin ve yerin ve her bir şeyin yaratıcısı olan tek Tanrı'ya döneceğimiz gerçeğini Kur'an-ı Kerim işaret ediyor. Başkaları böyle bir dönüşü kabul etmeyebilir. Yarattı ama bir daha kendine falan döndüreceği yok. Kim bilir başka yerlerde, başka yerlerde, başka alemlerde kaç bin türlü bizim gibi böyle yaratıp yaratıp yok ediyordur. Onun böyle işlerine akıl sır ermez. Böyle yaratacak, ondan sonra götürüp azap edecek falan. Bunlar ona iftiradır. O çok merhametli. Olsa olsa belki bir daha böyle bir yaşam daha verebilir. Hani reenkarnasyon tarzı bir düşünce. Azap etmesi falan, sıkıntıya sokması, bunlar e, olsa olsa dünya içerisinde olabilir belki gibi yaklaşımların hiçbirinin sultanı yoktur. Yani yine aynı yegane tek tanrıya dönen bir delili yoktur. Bunlar kendi akıllarından bunları ortaya atıyorlar. Cenab-ı Hak buna inhum illa yahrusun diyor. Sadece bunlar kendi ağızlarıyla yalan ve iftira, uydurma sözler ortaya atıyorlar. Allah'a, yani bizatihi bu yaşamı yaratan Cenab-ı Hakk'a bu yaşamın gerekçesi hususunda söz vermiyorlar. Madem yegane yaratıcı var, bu yarattığı yaratmanın ne maksatlı olduğu hususundaki niyetini de ondan öğrenmek lazım. Muradını da yine muradı konusunda da sözü Allah'a bırakmak lazım. Öyle sağda solda Cenab-ı Hak evrenin derinliklerinde, karanlıklarında kim bilir böyle kaç tane yaratıyor, yok ediyor, bilmem ne yapıyor. Amaçsız görmek Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın kullarına اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا, yoksa siz biz sizi boş boş yere yarattığımızı mı sanıyorsunuz? Orada da sanı var. اَفَحَسِبْتُمْ. Bunun bir sadece sanı olabileceğini. Demin zan dedi, burada da sanı diyor Cenab-ı Hak. Çünkü bunun asla bir delili yoktur.
İşte Allah böyle milyarlarca, milyonlarca yaratıyor, yok ediyor. Böyle bir zevki var. Böyle bir oyunu, eğlencesi var dedi bazıları da. Cenab-ı Hak da onlara cevaben dedi ki وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Biz gökleri ve yeri ve ikisinin arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık. لَوْ أَرَدْنَا أَنْ نَتَّخِذَ لَهْوًا لَاتَّخَذْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا. Bir eğlence edinecek olsak kendi katımızda ediniriz. <clears throat> Biz sizi eğlence, oyun olsun diye yaratmış değiliz. Şu düzene, şu ciddiyete, şu büyüklüğe bakmaz mısınız siz? Nasıl böyle bir sürecin boşu boşuna olabileceğine ihtimal veriyorsunuz? Hadi diyelim ihtimal verdiniz. Bu ihtimaliniz için elinizde bir delil yokken, bir sağlam deliliniz yokken nasıl bir hayatınızı böyle bir zanna, böyle bir kanaate dayanarak riske atabilirsiniz? Ya Allah'ın elçileri vasıtasıyla gönderdikleri gerçeğin hiç mi ihtimal dahiline almıyorsunuz? Allah orada hayatı ve yaşamı لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, İçinizden en güzel şekilde kimler amel edecek, salih ameller icra edecek diye ortaya çıkarmak ve onları ödüllendirmek, berikileri de cezalandırmak için yarattığını, gerekçesini Cenab-ı Hak böyle haber veriyor. Niye bunu düşünmüyorsunuz diye Cenab-ı Hak kullarına kitapta seslenir. İlallahi merci'ukum, dönüşünüz o yegane Tanrı'yadır. Gerçeği de haddi zatında demin bahsettiğimiz sürecin doğal bir sonucudur. İslam dinine inananlar diyorlar ki gökleri ve yeri tek bir ilah yarattı. Biz ona ibadet ediyoruz ve biz ona döneceğiz. Bu yaşamımızda edip eylediklerimizden ötürü o hep her birini sorguya çekecek. Bundan daha makul bir din var mı Allah aşkına? Dönmeyeceğiz diyenler, yok sorguya çekilmez öyle olup biter diyenler. Bu mu mantıklı? Şu hayatta işlenen cürümlere, zulümlere bakınız. Bunun ötelerde bir yerde son derece adil bir şekilde hesaptan geçirilmesi mi mantıklıdır? Yoksa öyle sıra dışı devam etmesi mi? اَمْ نَجْعَلُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَالْمُفْسِد۪ينَ فِي الْأَرْضِ. İman edip iyi işler yapanlarla yeryüzünde fesat çıkaranları bir mi tutacağımızı düşündünüz? Bunun bir kalacağını mı düşünmek makuldür? Yoksa bunların her birinin karşılığının verileceğini mi düşünmek makuldür? اَمْ نَجْعَلُ الْمُتَّقِينَ كَالْفُجَّارِ. Bizden korkup sakınanlarla taşkınları bir tutacağımızı mı düşündünüz? Hangisi daha makuldür? Akulu.